Yinelenebilir desen oluşturmak için Filter menüsünden önce Other, sonra da Offset seçeneğini tıklayın. Bu bölümde tekrarlanmasını istediğiniz piksel değerini Horizontal ve Vertical alanlarına girebilirsiniz. Şimdi de Wrap Around seçeneğini ve OK düğmesini tıklayın. Yinelenebilir alan çizgilerinden kaynaklanan görüntü bozukluğunu düzeltmek için Smudge, Rubber Stamp ve Healing Brush araçlarını kullanabilirsiniz. Resim üzerinde gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra resmin tamamını seçmek için Ctrl A tuşlarını kullanın. Offset filtresini tekrar uygulamak için Ctrl F tuşlarını kullanabilirsiniz. Şimdi yinelenmeyen kenarları resimden silmek için Clone Stamp aracını kullanabilirsiniz. Bunun için önce kenara yakın bir yerdeki silinecek bölgeyi belleğe almak için Alt tuşunu basılı tutarak tıklayın. Sonra bu aracı yinelenmeyen kenara uygulayın. Bu işlemi kullanarak tüm kenarı temizleyebilirsiniz. Kenarları temizledikten sonra yine resmin tamamını seçmek için Ctrl A tuşlarını kullanın. Şimdi de Edit menüsünden Define Pattern seçeneğini tıklayın. Bir isim belirledikten sonra da OK düğmesini tıklayarak oluşturduğunuz deseni kaydedebilirsiniz.